Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan herkese merhaba. Ben kalite teknik uzmanı Hakan Korkmaz. Bu bölümde sizlere C M M nedir bunu anlatmaya çalışacağım. C M M, koordinat ölçüm makineleri, İngilizce'deki Coordinate Measurement Machines kelimelerinin baş harflerinden oluşan üç boyutlu ölçümlerin alınabilmesi için tasarlanmış donanım ve yazılım bileşenlerinden oluşan çözümlerdir. C M M ölçüm cihazı nasıl kullanılır? üç boyutlu ölçüm cihazları temel olarak gövde, kayıt ve kızaklar, kontrol ünitesi, servo motorlar, elektronik cetveller, problama sistemi, yazılım, bilgisayar donanımı gibi ana bileşenlerden oluşmaktadır. Kullanım alanlarına göre farklı C M M tipleri bulunmaktadır. Köprülü tipteki bir ölçme cihazı düşünülürse parçanın ölçümlerini yapabilmek için önce cihazın ana eksenine göre parçanın konumlandırılması gerekir. Kontrol ünitesi yazılımdan gelen komutların servo motorları tetiklemesi ile kayıt kızak sistemini harekete geçirir. Parça üzerinde prob sistemi ile gerekli bilgilerin alınmasını sağlar. Genelde hava yastıklı olan kayıt kızak sistemleri tarafından taşınan ölçme probu parça yüzeyine temas ettirilerek temas sırasında alınan sinyaller yardımıyla kayıt kızak sistemine bağlı elektronik cetvellerin okuma değerleri tespit edilir. Prob sistemi değişik özelliklere sahip olmakla birlikte dokunarak parça üzerinden koordinat değerlerini almaktadır. Tetiklemenin yanı sıra ölçme kabiliyeti olan prob istemleri parça üzerinde kısa ölçme aralığındaki ölçümleri yapıp elektronik cetvellerden alınan ana büyük ölçümler ile işleme tabi tutularak parça boyutları daha iyi tespit edilebilmektedir. Toplanan koordinat verileri yazılım ile anlamlı hale getirilir. Kısaca yazılım parça üzerinde alınan verileri matematiksel model çerçevesinde analiz edip kalite kontrolünü yaparak grafiksel ve yazılı olarak rapor alınmasını sağlamaktadır. Bu esnada cihaza ve parçaya ait gerekli tüm düzenlemeler yazılım tarafından otomatik olarak yapılır. Mesela cihazın daha önce yapılmış kalibrasyonu, sıcaklık, sıcaklık uzama katsayısı gibi. İleri seviye bir koordinat ölçme yazılımı standart tüm geometrik toleranslandırmaları içermekte olup tarama, tersine mühendislik yapabilme, grafiksel raporlama yapma yeteneklerine sahiptir. Özellikle belli bir geometrik elemana sahip olmayan kalıp ve saç parçalar gibi ileri seviye ölçme yapan yazılımlar mevcut sistemlere adapte edilebilmektedir. Klasik ya da diğer tabirle sabit C M M'ler. İlk C M M, makinenin X, Y, Z konumunu görüntüleyen bir dijital değerin okunduğu basit bir cihaz olarak bin dokuz yüz altmışlı yılların başında üretilmiştir. Klasik C M M tipleri köprü, destek ve rampa bileşenleri içerir. Sabit C M M'ler çok yüksek hassasiyet düzeylerine sahiptir ve C A D modele bir bağlantı sağlar. Ancak ölçülecek parçanın C M M'e getirilmesi ve parçanın C M M ölçüm ızgarasına sığması gerekmektedir.
Klasik C M M ölçüm cihazlarımızın termal kompansasyonu olmadığı için on dokuz yirmi bir derecede sıcaklığı sabit tutulan bir odada bulunması gerekmektedir. Üretilen alt tertibatlar boyut olarak büyüdüğünden ve daha büyük tertibatlara entegre edildiğinden taşınabilirlikleri azalmış ve bu nedenle klasik bir C M M'in kullanım alanları sınırlanmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi C M M'de referanslamayı nasıl yapıyoruz? C M M makinelerimiz referanslama sistemini nasıl tanıyor ona bakalım. Bunun için size görsel olarak bir anlatımda bulunacağım. Parçamız görmüş olduğunuz gibi bu parça. Bu parçamız kalıp olabilir, parça olabilir, fikstür olabilir. Bunu C M M'imizde nasıl konumlandırıyoruz? C M M'imiz bunu nasıl referanslıyor onu anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu parçamız sonsuzda, uzayda hareket eden bir parça. Bu parçanın hareketini kesebilmek için üç nokta düzleme ihtiyacımız var. Bu üç nokta düz-, düzlemle bir düzlem oluşturarak parçanın Z eksenindeki hareketini kısıtlıyoruz. Parçamız bu yönde X ve Y yönünde hala hareket ediyor. Bunun için de iki noktayla, yani doğru, düzlem, doğru, doğru ile de X'teki hareketini kısıtlıyoruz. Y'deki hareketi kalıyor. Y'deki hareketini de noktayla kısıtladığımızda üç nokta düzlem, iki nokta doğru, bir nokta orijinle sa-, bu parçamıza sayısal veriler girerek C M M'imize bu parçamızı referanslıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde C M M nedir? Klasik C M M aletleri nasıl çalışır? Referanslama mantığı bu aletlerde nasıl yapılır? Onları gördük. Optik tarama cihazları ve lazer ölçüm cihazlarını da bir sonraki videomuzda sizlere anlatıyor olacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki eğitim videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.